Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival'a devam edeceğiz. beş like atmışsınız arkadaşlar önceki bölümümüze. Yani izlenmemiz de on falan on beş olmuş. Ben de yeni bir bölümünü çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu arada videoyu ben birkaç dakika önce başladım. Eğer birkaç farklılık fark ettiyseniz mesela, mesela üstümde zırh falan var. Ben köy bastım az önce. Bir köye gittim. İşte köy şu taraflardaydık. Portalın o tarafa doğruydu herhalde. Hatırlamıyorum, şu tarafa doğruydu herhalde. Oraya doğru bir keşfe çıkmıştım. Videoyu açmıştım ama kayıt, kayıt almamış herhalde. Bu yüzden arkadaşlar işte ben yaptığım şeyleri biraz anlatayım. İşte sandık yaptım. İçine birkaç eşyamı koydum eski. Buraya fırınları koydum. Burada yatağım var. Yatağımı bir tane yeni ev çalışmasına başlamıştım. Oraya götüreceğim. Şurada zaten görüyordursunuz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şu, şurada kırık portalın eşyalarını almıştık ama üstünde şey var, altınlar var. Onları ben bir alayım arkadaşlar. Üstündeki altınları. Hmm. Şunu alacağım. Yanlışlıkla şuraya koymuşum. Yukarı çıkalım. Allah Allah. Blok niye koyamıyor ya? Blok niye koyamıyor? Ha, merdivenmiş bu. Çık, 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 çık. Biraz parkur anana parkur skilllerimi gösterecekken ölüyordum arkadaşlar. Neyse, daha yanlışlıkla videoyu durdurdum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada önceki bölümden kalma bir yavru boğulmuş var arkadaşlar. Hala duruyor. Neyse. Yeni evimizde de böyle bir başlangıç yaptım arkadaşlar. Yani eski ev çok iyi değildi. Şöyle yukarı çıkma çıkıyorsun. Yani şey yapıyorsunuz. Şuradan bir tahtaları biraz bozduralım tahtalarımızı. Şuradan. Değişik biraz, biraz değişik küçük bir ev olacak. Ama olsun arkadaşlar. Yani küçük müçük nasıl olsa önceki evden iyi olacağı kesin de. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Evimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar ya, belki yakında arkadaşımın içinde kanal açabiliriz. Yani onun kanalını da eğer açarsak ben yani ona bir kanal açmayı düşünüyorum ama yani eğer o da isterse ona da bir kanal açacağım. Eğer açarsa açar aç, açtırırsam işte bir kanal, size bunu videolarımın birin yani videolarımda zaten belirtirim arkadaşlar. Bu arada yaz tatilleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Yaz tatilinin de bitmesine bayağı az kaldı. Ben zaten yakında tatile gideceğim. Bir haftalığına. Yani yarın yola çıkacağız yüksek ihtimal.
Bir hafta falan durmayı düşün. Bir hafta herhalde kalacağız diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar siz ya, ya da tatilde bir yere gittiyseniz siz nereye gittiniz? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Galiba odunumuz yetmeyecek bu ev için. Biraz odun toplamamız, biraz kum toplamamız falan lazım. Camdan aşağı atlayalım. Ha, odun. Odun lazım. Huş odunu. Huş, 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 huş. Huş kütüğü, huş kütüğü, huş kütüğü. Dal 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 dal. Neyse. Bu arada arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı, kanalıma la, işte kanalıma abone olun arkadaşlar. Videoya like atın ve sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda kesinlikle çok süper bir sürprizim var arkadaşlar size. Videomuz şimdiden dört dakika olmuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben huş odunu toplayınca arkadaşlar geri geleceğim. Evet arkadaşlar, otuz bir tane kütük toplayıp geldim huş kütüğü. Hemen eve geri dönüyoruz. Biraz karnımız acıkmış, hemen pişmiş domuz pirzolarımızı yiyelim. Hemen şuradan odunlarımız birazını çevirelim. Bence yirmi tane yeterli. Belki huş odunlarıyla süsleme falan yapabiliriz bahçeye. Alt kat arkadaşlar inek ya da koyun gibi bir şeyin şeyini yapmayı düşünüyorum ama çiftliğini yapmayı düşünüyorum ama burası biraz sıkıntı merdivenli olduğu için. Neyse şuraya kapı yapmayacağım. Sadece aa, şu kapıdan yapacağım. dört tane. Şöyle mi olsa ki? Yok, böyle kötü durur arkadaşlar. Şunları alalım. Üst kata çıkış yerine yapalım. Zombi falan girmesin evimize. Bahçemize girebilirler ama evimize hayır. Sokmam evime. Evime sokmam onları. Çıkıp inebiliyoruz herhalde. Aynen, çıkıp inebiliyoruz. Kapılarımızı kapattığımızda da çok güzel oluyor zaten. Eşyalarımızı toplayayım ben arkadaşlar. Diğer evden. Oh my god. Lan bir şey oldu. Lan oğlum. Lan oğlum.
Ha doğru lan, bunları alacaktım ben. Benim kafa gitti arkadaşlar. Benim kafa şu an uzayda. Kafa bir milyon. Neyse alalım şunları. Ne kaldı? Şurada odunumuz kaldı biraz. Bayağı da odun çıktı arkadaşlar. Şurada sandığımız var. Hmm, sandığımızdan önemli eşyalarımızı alalım. Yani bunlar önemli. Başka önemli bir şeyimiz yok. Burayı depo yaparım arkadaşlar yüksek ihtimal. Sandık odası gibi bir şey yaparım. İlerleyelim. İlerle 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 ilerle. Hop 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 hop. Akşam oluyor. Evimizi yerleştirmeye başlayalım arkadaşlar. Hop şuraya. Lan yatak buradaymış. Yatak. Fırınları alalım. Fırınları şöyle. Ve bir tane de hemen başımıza koyalım. Sandık yap. Crafting yapalım. Crafting şöyle olsun. Evimiz biraz dar arkadaşlar. Hmm, kamp ateşi yapalım. Ya da yapmayalım. Ne gerek var. Yatalım be. Sandık yaparız sabah olunca. Evet arkadaşlar, sabah olunca yeniden geldik. <laughs> Dört tane sandık yeterli. İki böyle. İki de böyle. Tamamdır. Demirimiz falan var mı? Heh, kürek yapalım. Kum, hemen şurada kumdan bir ada var. Küçük bir ada. Koy gibi bir şey olmuş burada da arkadaşlar. Belki ileride koya böyle havuz gibi bir şey yaparız. Evimizin önüne. Yanlışlıkla eğildi. Bence bir otuz tane falan yeter yani. Bir stek falan yeter diye düşünüyorum. Neyse şuradan alabildiğimiz kadar alalım. Suya denk gelince bırakırız. O anda suya denk gelmeyip de şey olunca on stek kum toplayınca bana gelen pişmanlık hissi. Aha su geldi. Toplayalım hepsini ve çıkalım. Tamam, güzelce ne kadar olmuş? Bir buçuk siteye yakın. Koyun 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 koyun. Seni boyayacağım. Rengim var mı? Kömürü renk yapamıyor muyuz? Yapamıyormuşuz. Hmm.
Pembe koyun yapmadan gitmem ben buradan. Benim pembe pembe şey verin. Şalteri ben neden yapmışım ki? Neyse pembe şey verin. Pembe çiçek. El Eflatunmuş. Gel buraya koyun. Sen benimsin. İşte pembe. Gel gel sen benimle gel. Neyse gelemiyorsun sen benimle. Aa, at var, at var, at at at. Ama ata bir şey yapamayız ki. Atı nasıl alalım? Atlar özgün hayvanlar arkadaşlar. Atlarla oynamayın. on yedi tane buraya. Birazını buraya. Biraz da odun koyalım diyeceğim. Odun yok. Dayı odun yok. Dur. Kömürü kazmadım hiç. Yap yap biraz odun yap. Yakacak olarak kullanalım. Şuradakileri de koyalım. Bunu ikiye bölelim. Bölemedik tam. What the hell? Cihazınızda Minecraft dünyaları ve ayarları bu ceza kaydetmek için kullanılabileceği alan neredeyse bitti. Yeni ögeleri kaydetmek için devam etmek için ihtiyaç duyduğun ögeleri silme, silmek istemez misin mi? Ne alaka? Evet arkadaşlar, çok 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 küçük bir sıkıntı oldu. Hemen geldim halledip. Çok çok aşırı küçük bir sıkıntıydı arkadaşlar. Hallettim, merak etmeyin yani. Tam şurada odun odunları bölmüştük. Koymuştuk. Kumları da ikiye bölüp koyacaktık. Son olarak kalan odunu şöyle yapıp şöyle yapacağız. Ve al, al, camları alacağız. sekiz tane buradan. Bir tane buradan. altı tane buradan. iki tane buradan. Bir tane buradan. Bunları boyasam mı ki? Boyayayım boyayayım. Siyah renk. Siyah renk yapalım. Hmm, sekizlerden dört tane mürekkep lazım. dört mürek ay üç mürekkep için e, biraz mürekkep balığı lazım. Mürekkep balıklar, mürekkep balıklarını bulabilecek miyiz acaba? Mürekkep balıkları mı? Ulan mürekkep balığı aramadığımda her yerde mürekkep balığı olur. Mürekkep balığı aradığımda hiçbir yerde mürekkep balığı olmaz. Ben de böyle bir şanslıyım işte arkadaşlar. Neyse. Beyaz yapalım. Beyaz da güzel. Beyazı da seviyoruz. Domuz var, domuz var, domuz, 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 domuz. Ama domuz var. Domuzla alakamız yok şu an bizim. Domuzu bırak hadi. Yeter domuzlardan çektin.
İki tane değil, üç tane lazım. Hatta ne üçü, birkaç tane alalım da daha sonra yaparken sıkıntı çıkmasın. Hemen evimize geri dönelim arkadaşlar. Video on iki dakika olmuş. Devam edelim. İlerliyoruz. Geldik. Camlar verin camlarını. İki cam buradan. yedi cam buradan. sekiz cam buradan. Çok iyi. Şuradan camları yapalım. doksan altı tane cam yeterli. Evet arkadaşlar, camları yaptık. Camlarımızı koyalım. Açık gri. Koyalım arkadaşlar. Cam beş bin T L. Hop. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin gerçek hayatta iyi, çok güzel dediğiniz evler şu an benim yaptığım tarz evler. Şimdi benim yap Minecraft'ta böyle evler yapınca kötü ev oluyor. Ama gerçek hayattaki böyle evler güzel diyorsunuz. Yani bence bu evde çok güzel oluyor şu an. Yani benim yapabildiğim max yapı bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu aralar R-Place'e başlamayı düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz R-Place'e başlayabiliriz. Yani grup halinde eğlenceli bir oyun. Şöyle şunu kıracağız. Sera gibi bir şey olacak burası. Bir kere daha yapmıştım. Böyle bir ev. Hemen şu orta direk, orta direk şabanları kıralım. Yanlışlıkla bir yere cam mı koydum? Buraya cam koymuşum. Yüksek ihtimal birazdan videoyu kapatacağım. Çok uzun tutmak istemiyorum. Yani çok uzun tutunca da tut videolar beğenilmiyor arkadaşlar. O yüzden bu arada bir dahaki video yine beş like'da gelecek arkadaşlar. Yani artık like limiti koymaya başladım uzun videolarda. Çünkü öbür türlü hiç olmuyor. Yani hiç sürekli ben atıyorum tutmuyor. Atıyorum tutmuyor. Yani arkadaşlar. O yüzden artık beğendiğiniz videoları yapacağım. Bir tek şöyle yapacağım.
Böyle böyle böyle. Sadece öndeki kısımlar böyle olacak. Daha istesem cam yapabilirim de gerek yok. Daha ne kadar yapacağım? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geleyim. Bir de bu hata verip verip duruyor. Bir de yarım saat uğraşıyorum bu hatalar için. Hepiniz hepiniz videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir arkadaşıma YouTube kanalı açmayı açmayı düşünüyorum şu anlık. Yani eğer açarsam size de haber veririm. Edit falan öğret öğrenmeye çalışıyor bu aralar. İşte öyle arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.